Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu karbondioksit dedektör diye isimlendirilen H8 Plus ismiyle piyasada satılan bir ürünün çalışma mantığını göstermeye çalışacağım. Karınca kararınca bu ürün ne yapıyor, ne yapmaya çalışıyor, nasıl çalışıyor, özellikleri nedir? Nacizane sizlere anlatmaya çalışacağım. Karınca kararınca değerli dostlarım. Tabii ki anlatmaya geçmeden önce gerçekten bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen arkadaşlar bu videoların varlığını sürdürebilmesi için, daha doğrusu bu kanalın varlığını sürdürebilmesi için beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar 1.1 kalp bırakın ki videolarımız ön plana çıksın. Videolarımız hedefine ulaşsın. Çünkü sizden sonra da insanların izleyebilmesi için sizin beğenip paylaşmanız, yorumlamanız, fikir ve görüşünüz varsa yazmanız, yoksa daha 1.1 kalp bırakmanız ve elbette arkadaşlar aynı zamanda sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşmanız varsa WhatsApp gibi gruplarınızda paylaşmanız gerçekten videolarımıza anlam ve mana katıyor. Lütfen kanalımızdan desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusuna geçecek olursak, burada arkadaşlar ürünümüzün etiketinde şöyle odaklayabilirsek, kameramız müsaade ederse şayet, karbondioksit dedektör diye yazılı arkadaşlar. İngilizce ismi. Model H8 Plus diye geçiyor. Model numarası H8 Plus. Type C ile arkadaşlar, yani USB Type C şarj edilebiliyor. Şarjlı pil var içinde. 5 volt DC ile 1200 mAh bir bataryaya sahip. Bu arada 4000 ile 5000 arası ppm ölçme özelliğinden bahsetmiş. Şurada arkadaşlar asma olayı söz konusu. Ama birazdan göstereceğim. Yani bu gözenek kapatıldığı zaman değerleri sapıyor. Yani sapmaya başlıyor. Değerler değişmeye başlıyor. Buradan hava alması lazım. Ayrıca arkadaşlar uzun süre, birazdan onu test edemeyeceğim. Çünkü uzun süre kullanımdan sonra hava kalitesi temiz olsun veya temiz olmasın, herhalde ısınmadan dolayı yine değerler sapmaya başlıyor. Şuralarda görüyorsunuz arkadaşlar bir sürü gözenek var. Bu gözeneklerin tabii ki hava kalitesini ölçmeye çalıştığı için bu gözeneklerden hava alması lazım. Ürünün yapısı bu. Plastik. Kaliteli bir plastik ama keşke kaliteli plastik kullanıldığı gibi aynı zamanda ürün de biraz gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Tercihi size bırakacağım. Yani kararı daha doğrusu size bırakacağım. Bana göre bu ürün nacizane fikrimi söylüyorum. Amatör bir müşteriyim, yani bir kullanıcıyım. Bu ürünü sadece meraktan aldım. Profesyonel bu konuda elimde alet edevat yok. Ama ilk izlenimim arkadaşlar bu ürün değer sapması bana göre sadece o anlık ne bileyim içinizi rahatlatmaya yarayan bir ürün. Gerçek anlamda bulunduğunuz ortamdaki kirli havayı test ettiğini ben şahsen bana inandırıcı gelmedi. Beni ikna edemedi. Yine de tabii ki bu ürünü kullananlar varsa, bu ürün hakkında bilgi sahibi olanlar varsa fikir ve görüşlerini, yorumlarını yazabilirler. Mutlaka bu videoyu izleyen değerli dostlarımız olacaktır. Konu hakkında bilgi sahibi olan ister ürünün yapısı ile ilgili olsun, ister ürün hakkındaki fikir ve görüşüyle ilgili olsun, ister deneyimleri olsun, yorumları elbette siz değerli dostlarımızla paylaştığı zaman mutlaka bir ortak noktada buluşacağız. Şimdi arkadaşlar ürünümüzü şöyle çalıştırmaya çalışıyorum. Burada bir açma kapama tuşumuz var. Açma kapama tuşuna şöyle uzunca bastığımız zaman arkadaşlar ürünümüz şu şekil başlıyor. Hatta şöyle bir ters koyalım. Ekranda görünmesi için arkadaşlar biraz kameramızın açısını ayarlamaya çalışalım. Siz değerli dostlarımız için. Şimdi dostlar hatta biraz zoom yapalım. İlk açılışta arkadaşlar şöyle geriye bir sayım yapıyor ürün başlayabilmesi için. Gördüğünüz gibi ekranda rakam aşağıya doğru iniyor. Şu yukarıda şarj göstergemiz var arkadaşlar. Pilimizin ne kadar kaldığını. Artı pili bir saat dayanıyor mu dayanmıyor mu bilmiyorum. Çok aydınlatmalı bir ekranı var arkadaşlar. LED bir ekran olduğu için fazla enerji tüketiyor. Ve tabii ki aynı zamanda şu an sırt üstü koymuşum. Şu sırt üstünde arkadaşlar burada bir hava sensörü var. Bu sensör ısınıyor. Onun ısınması da şuradaki değerleri, birazdan çıkacak olan değerleri saptırabiliyor. Derece kısmında arkadaşlar fena değil. Yani nem ve derece olayını biraz az da olsa örnek olarak şu an derece, bulunduğum ortam derecesi 23 derece. Evet arkadaşlar, hatta kombimizin de derecesini şöyle kenara koyalım. Tabi biraz kombimizin de derecesi biraz sapıyor. Şöyle biraz zoom'dan çıkarsak belki anlaşılır. Tabi kamera müsaade ederse zoom'dan çıkmamızı. Herhalde zoom olayı bu kadar olacak arkadaşlar. Kombinin görüyorsunuz arkadaşlar. Kombi şu an 22 derece gösteriyor. Ve ürünümüz 21 derece gösteriyor. Oysa ki gerçek termostat şu an 23, yani 22.8 derece gösteriyor. Isı olayında biraz sapma var dediğim gibi arkadaşlar. Bana göre ya birazcık eksik değer gösteriyor. Nem olayına bakıyoruz. Kombimiz 55 diyor. Bu da 56 diyor. Nem olayında fena değil arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar 22 derece ve nemimiz 55 derece. Yani %55. Bunun da %55 nemi tutturdu. Dereceyi biraz dediğim gibi 1-2 derece saptırabiliyor. Yani bunu ısı ortadaki, yani ortamdaki ısıyı ve nemi Öğrenmek için alacaksanız tamam, değerler fena değil. Ama söz konusu arkadaşlar, şimdi değerlerimiz başladı, görüyorsunuz. Şu an ölçmeye başladı. Söz konusu ortamdaki kirli havayı, karbondioksit havayı ölçecekseniz burada bana göre bu ürün gerçekten arkadaşlar tutarsız. Bilmiyorum, bu benim görüşüm. Arkadaşlar normalde görüyorsunuz sırt alt üstü koyduğumuz halde bu değerlerimiz yükseliyor. Yani değerin yükselmesi için herhangi bir şey, yani burada zaten belirli bir süre sonra ısınma olduğu zaman arkadaşlar değerler çok aşırı sapmaya başlıyor. Temiz hava olsun, kirli hava olsun fark etmeksizin arkadaşlar sizler ürünün yani uzun süre çalışması örnek olarak sürekli çalıştıramazsınız. Zaten sürekli çalıştırmanıza olanak tanıyan, bak gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece gözenekleri kapattım ve 600 değerlere çıktı. Hatta biraz daha tutarsam şöyle, normalde burada hava alıyor değil ki almıyor, ama şuradan havayı almayınca dediğim gibi veyahut da ısınma olunca arkadaşlar şu an ısıtma imkanım yok ama ister hava alma gözeneklerini kapatın. Tabi bunu kapatmanızı önermiyoruz ama adamlar şuraya duvara yapıştırma özelliği koymuşlar. Buna rağmen niye duvara yapıştırma özelliğini koymuş, o da ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar değer sapma olayı nedir? Ürün örnek olarak 4-5 saat çalıştırırsanız ısındığı için şu arkasındaki hava test cihazı var. Arkasında bir ürün var da ilerleyen zamanlarda onu size göstereceğim. Havayı test etmeye çalışan bir göz var arkadaşlar. Metal bir dedektör var. O metal dedektörden hava tabii ki şu an örneğin üflersem hava değerleri artacaktır. Anında artacaktır. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani o, örneğin karbondioksit üflediğim zaman değerleri yükseliyor. Tamam, buraya kadar normal. Evet. Ama ortamdaki havayı ısındığı için, yani hava değişmediği halde veya da temiz hava olduğu halde ortamdaki havayı algılamama yeteneğine sahip. Çünkü ürün ısındığı için ürünün üstündeki o test cihazı sapmaya başlıyor. Buradaki değerleri yükselttirmeye başlıyor. İlk çalıştığı zaman şöyle düşük değerler gösteriyor arkadaşlar. Ama ısındıkça, şarjı azaldıkça ve sizler şarj takviyesi yaptıkça bu değerler sapıyor. Ben bu üründen bunu gördüm. Ya bana göre gerçekten gerçek anlamda yani karbondioksit değerlerini ölçme özelliğine sahip değil. Belki bu ürüne fan konulmadığı için arkadaşlar bu ürünün benzerleri var. Normalde şu alanda fan olur. Yani fan ne yapar? Kirli havayı ürünün, çünkü dediğim gibi buranın altında bir metal dedektör var. Ve o metal dedektörden havanın geçmesi lazım. Gerçek karbondioksiti ölçmesi için örnek olarak şu an üflüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değerler 600, biraz daha yakından Görüyorsunuz arkadaşlar, alarm çalacak. Alarmı yaklaşamadık. Evet. Şimdi gerçek karbondioksit işte budur arkadaşlar. Yani temiz hava değil, kirli hava üflediğim için. Şimdi fan olmadığı için ortamdaki hava sirkülasyonu olmuyor üründe ve saçma değerler gösteriyor. Bir de belirli bir süre sonra ürünün üstündeki göz arkadaşlar, ürünün üstündeki bu metal dedektör, arkasındaki metal dedektör ısındığı zaman, yani şarjı takarsınız örneğin, pili full sürekli çalıştırırsanız şöyle, tabii ki hava sirkülasyonu olduğu şekilde çalıştırdığın zaman elbette ki arkadaşlar maalesef değer sapması yapıyor. Değer sapması nedir? Yani şurada az önce nasıl ki bir üflemeyle 2000'lere çıkarttıysam hava kirliliği oranını, ısındığı için de o değerler ister dışarıda olsun ister içeride olsun ısındığı zaman bu değerler sapıyor. En son noktaya kırmızı, yani hava kirli uyarısını vermeye başlıyor. Evet arkadaşlar, ürün bu. Normal, yani 1-2 saat boyunca çalıştırdığınız zaman şu değerleri gösteriyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz 36, 28 ile 36 arası bir kirlilik oranından bahsediyor. 475 orandan bahsediyor. Şu an hiçbir işlem yapmazsınız arkadaşlar. Odada hava sirkülasyonu olsun olmasın arkadaşlar. Bu üst yukarıdaki değerler sürekli yükselecek ve maalesef belirli bir süre sonra ısındığı için değer sapması yapacak. İlk açılışta normal değerleri gösteriyor. İç rahatlatıcı değerler gösteriyor. Ama süre uzattıkça arkadaşlar, süresi uzandıkça maalesef değer sapması yaratıyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu ürün belki de içinde bir fan, yani hava sirkülasyonu yapmayan bir fan olmadığı için, içindeki hava sabit bir hava akışı olduğu için, yani şimdi şöyle sabit bir yere koyduğunuz zaman elbette ki hareket yoksa üründe hava sirkülasyonu olmayacağı için belki de bundan dolayı sapma yapıyor. Ama dediğim gibi şu arka kısmındaki ısınan dedektör maalesef değer sapması yarattırabiliyor ve ürün ısındığı zaman da değer sapması yarattırabiliyor. Havadaki, yani ortamdaki hava değeri değişsin veya değişmesin, yapay değerler gösteriyor. Az önce normal insan nefesini çektiğimiz oksijeni karbondioksit olarak üflediğim zaman gördüğünüz gibi 2000'lere, o da tabii ki şuraya üflediğim zaman 2000 değerlere çıkarttırıyorum. Tekrardan o değeri yükselttirip videonun kapanışını o şekilde yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üflediğimiz gibi 1839'lara çıkarttık. 2000'lere hatta yükseldi. Yavaş yavaş normal tabi hava akışı olmadığı için yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Ürün bu şekilde arkadaşlar. İşe yarar mı yarar mı takdiri size bırakıyorum. Benden onay alamadı, bilmiyorum. Ben pek güvenilir bulmadım buradaki değerleri. Çünkü şarjı bitene kadar çalıştırdığım zaman ister hava temiz olsun ister kirli olsun değerler bu seviyelere çıkıyor ve alarm çalabiliyor. Bu alarmın çalmaması için arkadaşlar şöyle ikide bir kapatıp açarsanız Örnek olarak uzun süreli kullandığınız zaman dikkat edersiniz arkadaşlar. Başlatacağım. Tabii ki başlatırken sıfırdan başlayacaktır. Değerleri makul değerde gösterecektir. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen arkadaşlar kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Kafanıza takılan soru işaretleri varsa yazın. Elbette fırsat buldukça sorularınıza döneceğim. Sizlerden ricam beğenip paylaşmayı, abone olmayı, yorumlamayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı, sosyal ağlarınızda tabii ki varsa WhatsApp gibi gruplarınızda paylaşmayı, eşinizle dostunuzla ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten sizlerin desteğiyle bu videolar varlığını sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın kıymetli dostlarım.